Nuri abi şu kavga anılarından bir tanesini anlat. Abi neden güldün ki? Yani çok mu anım var?
Kaldıramazsın Selen.
Ya kaldırırım Nuri abi, sen söyle. Abi niye gülüyorsun ki ya? Gerçekten anlamıyorum. Nuri abi yani
Terminatör.
Terminatör derken abi o ne?
Lakabım.
Niye öyle diyorlardı abi?
Fiziğime sor.
Fiziğim derken abi?
Bir kavgada yirmi dört kurşun yedim Selen.
Oha abi nasıl yaşadın ki yani? Yani öyle bir şey mümkün değil. Abi ne oluyor?
Acılar.
Acılar derken abi nasıl yani, hangi anlamda acılar?
Arada geliyorlar. Darbeyi ben durdurdum lan.
Oha Nuri abi ya sanki biraz abartıyormuşsun gibime geldi.
Selen, sana bir şey konuşuyorum beyibisine.
Tamam abi niye sinirleniyorsun ki? Kötü bir şey demek istemedim ben sana.
Git buradan bir tanesine.
Tamam abi de niye öyle bakıyorsun ki acaba?
Selen.
Abi korkuyorum ya.